Kim kaldıracak şu yükü? Sen varken kim? Kimde o şevk, o kudret, o kuvvet? Senin deli çağlarında açılır çağlar ancak. Senin ellerinin marifetiyle yükselir sancak. Yükseklere çıkacaksak senin kanatlarınla. Toprağa kök salacaksak senin avuçlarınla. Sen kalkarsan ayağa kalkınır memleket. Senin getirdiğin emekle gelir soframıza bereket. Gençsin, kadranında akrebi kovalıyor yelkovan. Gençsin, ruhunda dolu dizgin koşuyor küheylan. Burası Anadolu. Her şehrinde nice cevher var. Sen de onlardan birisin. Boşa gitmeyecek akıttığın ter, tırnağına taktığın dişin. Rızık denilen o sırrı çözecektir azimle yaptığın işin.
Sen ki ey genç doğ güneşle bir olup memleketine, sanki damarların Fırat, kanın bir asi gibi. Sen ki ey genç bak ufukta beklenen günler yakın. Sanki fıtratın hilaldir, gözlerin yıldız gibi. Sık taşı ki çıksın suyu, damlasın alın terin. Seherin bereketiyle bölünsün gecelerin. Düş ola ki gerçekleşsin bütün düşündekilerin. Bir işten tut, bir emek ver, büyüsün memleketin.
Burası Anadolu. Adınla bazen Mehmet, bazen Ayşe, bazen de Kerem'sin. Özünde bu toprakların mayasında parlayan mücevhersin. Gözümüzde ey genç, mazimsin, bugünümsün, geleceğimsin.
Omzunda bir el var, Unutma, yanında da devletin. Yeter ki iste ve başla, mazinde var bu senin. Her iş kutsaldır, unutma, gelecek senin eserin. Yeter ki ilk adımı at, sermayen gücün senin.